Merhaba. Gecenin karanlığında çıktığımız yolda, gün aydınlandığında Ankara'dayız. İçimizde sıkıntılar yaşadığımızda, karanlık sıkıntılar yaşadığımızda merak etmeyin. Öyle ya da böyle gün aydınlanıyor. Sadece yol önemli. Yolda giderken dikkatli olmanız önemli. İçinizde sürekli sıkıntı, problem, huzursuzluk yaşadığınız sürece hayat denen aynaya baktığınızda kendinizi sürekli maalesef çirkin görürsünüz aynada. Karanlık görürsünüz, huzursuz görürsünüz. Başkalarını değiştirmek için uğraşmayın. Başkalarını düzeltmek için uğraşmayın. İçinizi aydınlatın. Çamaşır suyu mu kullanacaksınız? Ne kullanacaksanız kullanın. Tamam mı? Önce kendi içinizi aydınlatın. O zaman çok çok rahat edersiniz. Ankara'dan herkese selamlar. Hoşça kalın.